Dünyada ömür kısa, kimler gitti birer birer. Bu dünyada ömür kısa, kimler gitti birer birer. Ne insanlar görmüştüm ben, hepsi gitti birer birer. Ne insanlar görmüştüm ben, hepsi gitti birer birer. Yalan dünya kime kaldı, yaşananlar bir masaldı. Hem anam hem babam vardı, hepsi gitti birer birer.
Ağzına sağlık bacım. İsmini bağışlar mısın?
Teşekkür ederim. Eda'lı.
Eda'lı bacımız. Sen kara kafa yörük kızı memleketlere sen kendin izah eder misin burada?
Konyalıyım efendim, Konyalıyım. 8 senedir de bu camianın içindeyim. Hem televizyon programı olarak hem sanat olarak.
Şu bizim yörük Türkmenlere Konya'ya doğru İstanbul'dan ne selam söylersen bir söyleyiversene bacım. Bir şeyler deyiver bakalım şu bizim yörük.
Tüm kardeşlerimize, tüm bacılarımıza hepsine kucak dolusu sevgiler, saygılar olsun.
Kaşı Karalı Nail de çok teşekkür eder. Bacımız misafirimiz oldu.
Bizler teşekkür ederiz efendim.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Hadi bakalım, iyi günler.